Gördüğünüz bütün otomobilleri unutun. Trabzon'un Tonya ilçesinde yaşayan Ali Yavuz İnce aracını öyle bir süsledi ki görenler hayran kaldı. İnce, Trabzon'un yaylasının güzelliklerini taşıdığı aracını evlendiği zaman eşine hediye etmeyi planlıyor.
Gölge yapıyorsun. İyi. Ama şu anda çekmesi değil. Bu koltuklarda da var. Adamlar göremiyor. Biraz karışık kalmış olabilir abi. <laughs> Ee, sade sevmediğim için, e, çiçek ve gülleri sevdiğim için evimi ve arabamı çiçeklerle yaptım. Yayla güzelliğini oraya taşıdım. Hayalimdi. Hayalimi de gerçekleştirdim. Kendim yaptım. Çok şükür. Memnunum. Sıkıntı yok. Ee, burada e, benim için bayanlar çok değerlidir. Burada e, buradakiler gibi değil. E, hayırlı birinde buldum mu arabamı ona vereceğim. Eşime vereceğim.
Kaldırma, içeri çekiyorum.
Tamam.
Söyler misin hangisi?
Evlenmeyi düşünüyorum. Hayırlı birini bulursam arabamı eşime armağan edeceğim. Ben başka araba alacağım.
Abi.
Arabanın içinde e, eskilerimizin taktığı e, bel kuşakları var. Güller var, çiçekler var, Kur'an-ı Kerimler var, fotoğraflarım var, e, kurdelalar var, rengarenk. Bunlar arabanın içinde var hepsi. Evet, dedim İnan abi şey yaparsalar bugün. Arkada koltuğun orada da çerçeve yaptım. Hayatımda ilk defa fotoğraf çektirip büyüttüm ve çerçeve yapıp arabama taktım. Ee, çok oluyor böyle oldu. Uğraştım, kendim yaptım. Gece gündüz çalıştım. Ee, aracımı böyle süsledim. Çok mutluyum. Herkes tarafından beğenildi. Ee, hatta söyleyenler arabalarımızı bizim de yap diyenler de çok oldu.
Ali Yavuz bizim mesai arkadaşımız. O yüzden sevdiğimiz bir arkadaşımız. Arabayı da biz iyi buluyoruz yani, güzel. Kendi de seviyor öyle süslemeyi. Sadece burada değil, yukarıdaki evde şey var, garaj var. Orada da aynen o şekilde bir süsleme yapmış. Ev, evi de öyle. Yani seviyoruz kendisi. Arabada öyle seviyor.
Titizmiş, titizmiş sürekli.
Çok titiz ve çok şey böyle hem evinde hem o mahalledeki evinde duyduğum kadarıyla öyle. Arabasını zaten görüyoruz. Yani kendi <laughs> öyle istiyor, <laughs> seviyor yani.
Çıkabilirsin daha yakın olursa.
Sen kim uyarısın boylarına posuna, ay maşallah maşallah. Adına dolandım neler.
E, aracımda zaman geçirmeyi daha çok seviyorum.
Yani bu kadar süslemişsin, emek vermişsin. Böyle sen gezinirken çevredeki insanların nasıl tepkileri oluyor?
Çok beğeniyorlar. İsteklerini yapıyorum. Arabanın içi hoşlarına gidiyor. Kamerasını, videosunu çekiyorlar. Gezdirmede gezdiriyorum. Onun için ben... E...
Trabzon'un Tonya ilçesinde yaşayan güvenlik görevlisi otuz sekiz yaşındaki Ali Yavuz İnce aracını öyle bir donattı ki şehirde gören herkes hayran kaldı. Aracında bulunan tokalar, anahtarlıklar, Trabzon'u andıran keşanlar, kurdelelerle birlikte aracını süsleyen İnce, aracını binmek isteyen çocukları da kırmayıp onları arabasıyla gezdiriyor. Kentte kendisini hayran bırakan araç görenler tarafından da büyük ilgi topluyor.
Buranın manzarası çok güzel hanımefendi. Bak şuraya baksana.
Burası yatak odası. Ben burayı kullanıyorum.